Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Trafic bir altı dizel aracımız. Aracımız yaklaşık dört yüz bin kilometrede. Aracımız bir altı e, D C I motor. Bize gelme şikayeti geç çalışma, yolda giderken gaz kesme, yığılma şikayetiyle geldi. Kontrol ettiğimizde biz enjektör yakıt basıncı arızasını gördük ilk önce bilgisayarda ve enjektörlerden olduğunu tahmin ettik. E, enjektörün geri dönüşlerini üstten ölçmek istedik ve ölçtüğümüzde enjektörün arızalı olduğunu gördük. Size de şöyle bir gösterelim. Hani kısa bir testimiz bu. Kalanını şeyde e, göreceğiz. Makinede göreceğiz diğerlerini ama buralar bariz belli zaten niye geç çalıştı. Şu ikinci göze dikkat ederseniz özellikle full patlak olan gözümüz o. Bas. İstop et. Yani bu kısa testimiz daha marş esnasında buradan çok hızlı bir şekilde veriyor. Yani buradan verdiği mazot geri dönüş. Mazotu geri dönüşe veriyor. Yani pistonun tepesine püskürteceği mazotu olduğu gibi basıncı düşürerek geri dönüşe veriyor. Bu da aracın geç çalışmasına sebebiyet veriyor. Şu bir ve ikinci gözümüz çok aşırı patlak, diğerleri de zayıf gibi gördük. Bunların tabii hepsini tezgahta göreceğiz. Tezgahta da size göstermeye çalışacağız. Şimdi enjektörlerini sökelim ve durumlarını çıkartalım. Evet, aracın enjektörlerini söktük. Şu an makine üstünde testini görüyorsunuz. O bir tane full patlak olan dediğimiz enjektörü makineye bağlayamıyoruz. Direkt error veriyor. Burada diğer zayıf olanlardan bir tanesini size göstermek istedik. Bir tanesini gösterelim şimdi. Yani elli yedi elli sekiz basıyor, tam sınıra gelmiş gibi. Yani biraz daha çalışırız. Çok ısındığı zaman error verecek artık. Bu da diğer bir zayıf dediğimiz göz. Şimdi bu enjektörün revizyonunu gerçekleştireceğiz. Enjektör revizyonunu gerçekleştirdikten sonra tekrar bitmiş halini tezgaha bağlayıp size göstereceğiz. En son aracın üstüne montaj yapıp göreceğiz. Evet, enjektörümüzün revizyonunu gerçekleştirdik. Bir tanesinin valfini değiştirdik. Size de gösterelim dedik olması gereken enjektör değerini. Şöyle çalıştıralım, siz de görün geri dönüşünü. Bunun geri dönüşü demin elli sekiz elli dokuz öyle bir şey basmıştı. Sınıra yakındı. Error verecekti. Yani ısındığı zaman araçta biraz daha çalıştığı zaman error verecek hale geliyor enjektörümüz. Şimdi revizyon gerçekleştikten sonraki e, geri dönüş miktarını da göstereceğim size. on altı. Yani olması gereken değerler bunlar. Yani bunun bir toleransımız bizim de hani burada buraya kadar vermiş ama tabi buraya kadar olmayacak. Yani yirmi beşe kadar bu olabilir olarak kabul ediyoruz. Ee, aracı, aracımızın şikayeti zaten buydu. Şimdi bunu bu şekilde ayarlayıp geri dönüşlerini valve değiştirdiğimiz zaman böyle bu şekilde geliyor. Diğer bu miktarlarını da ayarlayacağız. Revizyonunu gerçekleştireceğiz dördünün de. Araca montajını yaptıktan sonra aracımız tek marş çalışacak. Gaz kesme herhangi bir problemi olmayacak. Bu da ideal. Burada görüyorsunuz on dokuz istemiş. on sekiz nokta sekiz basmış. Okey olarak. Yani olması gereken bu. Bizim size göstermek istediğimiz zaten burada geri dönüş. Şu diğerleri de okey olarak geliyor zaten bunu ayarladığımız zaman. Şu an hepsinin böyle ayarlarını yapıp enjektör revizyonunu gerçekten sonra araç üstündeki testlerini de size söyleyeceğiz.
Aracın enjektör revizyonunu gerçekleştirdik, montajını yaptık aracımıza, biz kontrollerini yaptık, test sürüşünü yaptık aracın, kodlamasını, uyarlamasını yaptık. Şu an aracımız müşterimize teslim etmeye hazır durumda. Şu an tek marş çalışıyor. Yolda biz kontrol ettik, herhangi bir gaz kesme, yığılma problemi de kalktı ortadan. Size de çalışmasını gösterelim. Çalıştır. Şu an gördüğünüz gibi tek marş çalışıyor araba. Daha öncesinde marşı uzatıyordu ve yolda giderken gaz kesiyordu aracımız. Şu an gaz kesme yok. Ee, aracımız tek marş çalışıyor. Şu an aracımızı müşterimize teslim etmeye hazır durumda.